Gerçekten burada antika diye tabir ettiğimiz böyle elmas kadar kıymetli bir dişi var.
Abi köpek kurtçul, anlatmaya gerek, bunu yaşayacaksın.
Aynen öyle. Kurtçul köpek olduğu gözlerinden belli.
Akşamleyin mesela sürekli gezer. Bir tedirgin halde zaten köpekler hepsi alır götürür. Oğluyla beraber mesela avlanırlar abi. Oğlu gelir ya bize çöker ya eşeğe çöker. Ne yapacağını bilmez.
Yani kurt kokusu aldıklarında ve kurdu tutamazlarsa hırsından.
Tutamazlarsa hırsından bize bile çökerler.
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı noktalarını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Kırşehir Çiçekdağı Yalnız Ağaç Köyü'ne geldik. Sevgili Halil'in yanındayız. Halil Özmen'den birlikteyiz. Selamünaleyküm öncelikle.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyisin Halil'cim?
İyiyiz vallahi abi, şükür. Uğraşıyoruz abi.
Arkadaşlar videoyu bir köy klasiği olan Anadolu'daki herkesin kadim dostu olan Renault 12'nin önünden açtım.
Olmazsa olmaz.
Değil mi?
Bu olmazsa olmaz abi.
Bizim arazi araçlarının kalmış olduğu her yerde bu araba yola devam etmeyi başarabiliyor. Değerli dostlar, biliyorsunuz biz Türkiye'nin farklı noktalarındaki gizli kalmış, bilinmeyen köylerdeki saklı hazineleri göstermeyi çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Halil de burada çobanlık yapıyor uzun süreden beri ve birbirinden güzel çoban köpekleri var. Bu videoda sizlere çapar kangalları göstereceğiz ve tanıtacağız. Zamanında Sivas'tan buraya gelen köpekler var, onlarla ilgili bilgi alacağız. Halil, İzleyenler öncelikle seni tanısın. Yaş kaç? Ne zamandan beri çobanlık yapıyorsun?
Yaşım 35 abi. Yaşım 35. 9-10 yaşından beri bu işlerle uğraşıyoruz abi.
Maşallah. Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Rabbim daha çok bol kazanç versin.
Amin abi.
Kaç tane davar var şu anda?
200 abi.
Hangi ırk besliyorsunuz burada?
Akkaraman abi.
Bu arada köy gerçekten çok keyifli.
Bizim
Geldiğimizde mükemmel bir manzaradan geldik.
manzara.
Aynı zamanda da karşımıza kocaman bir tane yolda domuz çıktı.
Çıkar abi.
<laughs> Vallahi doğası çok güzel. İzleyenlerimize şu çapar kangalları yavaş yavaş gösterelim Halil.
Gösterelim abi.
Gel abicim, geçelim yavaş yavaş yanına.
Gösterelim.
Değerli dostlar, gerçekten burada antika diye tabir ettiğimiz böyle elmas kadar kıymetli bir dişi var. Öncelikle ondan başlamak istiyorum.
Güzel.
Burada da çok yakışıklı bir oğlu var ama oğluna geçmeden önce şu dişinin yanına bir geçelim.
Gel kızım.
Gel.
Gel gel.
Gel nine gel. Ya sen ne kadar güzel bir köpeksin.
Gel.
Maşallah, nazar değmesin.
Davarcı olduğu için biraz ürküyor abi.
Evet. Şu anda sürü köpeğinden, davar köpeğinden anlayanlar bu dişiyi gördükleri anda gerçekten mest oldular.
Sen.
Bir kere çok güzel bir rengi var. Bizim koyu çapar diye tabir ettiğimiz bir renge sahip arkadaşlar.
Gel kızım gel.
Koyu kırçıl ama altında belli belirsiz çaparlığı var. Halil, izleyenlere bir dişimizi tanıtabilir misin? Adı ne? Yaşı kaç? Sizin buraya geliş hikayesi nedir? Karakteri nasıl?
Abi Şirin bizim Nasır'dan geçme bu.
Hı hı.
Abi köpek kurtçul, ben biz kurtçul. Bundan sonra abi bunu anlatmaya gerek, bunu yaşayacaksın.
<laughs> Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bunu yaşayacaksın, bunu anlatma. Kurtçul köpek yaşanır yani.
Evet, işin ilginç tarafı biz de öyle bir anda tura çıktık ki günlük güneşlik bir hava vardı.
Yani
Biz tura çıktığımızda kar başladı arkadaşlar.
siz kar başı.
Kar yerden yeni kalkmaya başlıyor. Her yer çamur. O yüzden araziye bugün davarı salamadık.
Daha salamadık abi daha.
Geçemedik. Şirin, sana merhaba diyebilir miyim? Tanışabilir miyiz? Bana bir şey der mi?
Yok abi, yok yok adama seslemez.
Biraz çekiniyor gibi. Gel.
Ya, çekinir abi, bu biraz utangaç.
Gel. Merhaba. Ne haber? Hiç benden muhatap olmuyorsun.
Yani
Aşağı yukarı bir 8-9 yaşında var herhalde.
bu var abi.
Şirin, ne yapıyorsun kız? He? Yaşlandın mı sen artık? Ömrün dağlarda senin koyunların başında mı geçti? He? Maşallah, nazar değmesin. Nasır, burada izleyenlere birazcık bilgi verelim istiyorum ben. Çünkü selamünaleyküm öncelikle. Sen de hoş geldin. Şöyle ben bir mikrofonu çıkartayım.
Hoş geldiniz.
Ortak noktaya nasılsın, iyisin?
İyiyiz abi, sen abi?
Allah'a çok şükür ben de iyiyim.
İyilik versin.
Değerli dostlar, Nasır'ın da birbirinden güzel köpekleri var. O da buraya yakın bir köyde yaşıyor. Ondan da harika bir çekim yaptık. Hangi video daha önce yayınlanır bilmiyorum. Belki Nasır'ınki, belki de Halil'inki önce yayınlanacak. İkisi de bölgede çobanlık yaparak birbirinden güzel köpekler besliyorlar. Şimdi bu dişinin hikayesi nedir? İzleyenlere bir anlatabilir miyiz?
Bu dişinin şöyle söyleyeyim bir abi. Bunlar 2002'de Turan Kangal'dan getirdik biz bunları.
Sivas'tan gelme.
Sivas'ın.
Sivas'tan geldi yani. Aslı Sivas'tan gelme bunların. İşte bunu bir çapar köpek vardı. Bir elimde güzel bir dişi vardı. Onu onunla eşleştirip oradan bir dişi çapar tuttuk.
İşte.
Evet, o çapar da kangal görüntü olarak.
O da kangal. O da kangal. Tabii tabii.
O nereden geldi peki?
Zaten renk babasına benziyor.
O da Havuz köyünden mi geldi?
Onu Kangal'ın Havuz köyünden gelmişti o zaman.
O kaç yıllarında geldi hatırlayabiliyor musun?
O da şöyle söyleyeyim 97-98 o ara.
Aşağı yukarı nereden baksan 30 seneye yaklaşmış o zaman.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
Değerli dostlar, genellikle kangalın karakteristik rengi boz karabaş. Açık kırçıl olabiliyor, koyu kırçıl olabiliyor ama
Boz karabaş. Bunun babasında vardı biraz.
Babası.
çaparlarını da görmek mümkün. Mesela ben bundan birkaç sene önce yine Divriği tarafında çok güzel bir çapar kangal görmüştüm.
Tabii tabii tabii.
Yıllar sonra böyle Yozgat sınırına yakın çok da bakir bir nokta burası. Burada bu çapar köpekleri görmek beni acayip mutlu etti. Nasıl bu köpeğin karakteri?
Çok güzel bir karaktere sahip bunlar. Yani koyun olsun böyle yani şu zaten şu anda yatışın şeyinden belli yani ne kadar asil olduğu yani.
Peki Halil, kokuyla mesela birazcık köpeklerin sürüdeki hareketlerini de bize anlatabilir misin?
Efendim abi.
Çünkü mesela kurtçul köpek olduğu gözlerinden belli. Bu dişilerin...
Abicim bu akşamleyin mesela akşam bu sürekli gezer.
Hı hı.
Sürünün etrafında gezer. Bir tedirgin halde zaten köpekler hepsi alır götürür. Oğluyla beraber mesela avlanırlar abi.
Yani
Hı hı.
Gezerler, tozar, oğlu gelir ya bize çöker ya eşeğe çöker. Yani sinirinden,
ürküntü olsun böyle şey olsun.
Allah Allah.
hırsından yani ne yapacağını bilmez.
Yani kurt kokusu aldıklarında ve kurdu tutamazlarsa hırsından.
Tutamazlarsa hırsından bize bile çökerler.
Hay maşallah.
Yani o oğlu bize çöker yani.
Oğlu da çok güzel. Zaten oğlu acayip de sert arkadaşlar. Ben birazcık yaklaşayım Halil yokken. Bak şimdi ne yapacak.
Oğlu yani
Gel. Halil sen yokken ben bir gideyim onun yanına. Gelsene böyle bir bakalım bana ne yapacak. Seni seveyim mi? İzin verir misin sevmeye?
sağlam sağlam.
He?
Gel.
Gel.
Gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel.
Tamam. Diyor ki ulan iyi niyetlisin işte. Gel maşallah maşallah nazar değmesin. Çünkü niye biliyor musun? Ben burada izleyenlerin de videoya yorum eklemesini istiyorum. Şimdi kurt boğan köpekle kurtçu köpek arasında bir fark olduğu söyleniyor. Nedir bu?
Fark var abi.
Mesela diyor ki avcı köpekler kurdu düşürebilirler. Onun yanında diğer köpek ona saldırabilir, tutabilir, korkusuzdur, cesaretlidir. Ama mesela her köpekte avcı özellik yok diyorlar. Kimisi o kokuyu alabiliyor.
Yok yok abi, her köpek yok.
Devam.
Bizimkilerde yani şöyle bir şey var yani. Koyunun yanında ürküntüsü olsun şey onu bunu bilmezler yani. 1 kilometre, 1,5 kilometre, 500 metre böyle bu alanda koku alma şeyi var yani.
Kokuyor abi.
Anladım.
İz sürme şeyi çok bunlarda yani. Yeter ki kokusunu alsın.
Bunun babası burada mı Halil?
Ya bizim yeğen de bunun babası.
Yörköy'de.
Yörkede abi.
He, Yerköy'de.
Yörke. Evet.
Onun rengi nasıl? O da çapar mı?
Yok abi o goş.
Kara kırçıl.
Kara kırçıl.
Ondan zaten bu şekil düşmüşler. Dişinin babası da kara kırçıl, siyah çapar hani bu şekil ondan böyle düşmüş.
Babası kırçıl.
Evet.
Anasını da demin sana göstermiştim. Anası boz.
Boz.
Muazzam renkler çıkmış ama.
Hani bunun babasının da hani karşıda köyde İlhami Bektaş diye biri var. Onda yani 2 tane kurt almışlığı var babasının.
Peki bu sene hiç herhangi bir vaka oldu mu kurtla ilgili ya da köpeklere beslediğin andan beri hiç kurtla ilgili bir durum gelişti mi?
Abi oldu abi oldu. Çok kovaladılar.
Ha, kovalıyorlar.
Kovaladılar.
Ama sürüden herhangi bir şey aldırmadın.
Yok canım, imkanı yok yani.
Yani Yozgat bölgesinde internette en fazla kurt vakası görülen illerden birisi bu arada
Burada da çok, burada da çok,
Burada da
Yozgat.
burada da çok.
çoktu mesela, bizim sürülerde bir şey yok.
Mesela geçen bundan 2 ay önce biz bir 6 tane kovaladık mesela. Bir 2 tane zaten musallat olmuş buralara.
6 tane kovaladı.
Bundan 2 ay önce bir mandıraya girip bir tane 200-300 kilo tosunu öldürdüler.
Tosunu da yıktılar.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım.
Erkeğin ismi ne? Yaşı kaç?
Abi bu Boyraz bu 4 yaşına girdi abi.
Aynen öyle. Lan Poyraz sen ne kadar yakışıklısın lan. Adamcı olmasaydın da seni biraz sevseydik ya. Namussuz. İzleyenler her zaman bu kadar güzel köpekler göremiyor. Halil onu bir alsana gezdirme zincirine sana zahmet, şöyle bir izleyenlere gösterelim onu.
Doğru diyorsun abi. Tamam abi.
Bir de annesini de yanına alabilir miyiz? İkisini birden gezdirmemiz mümkün mü?
Dur abi.
Bu arada kar başladı arkadaşlar. <laughs> 22 Mart'tayız. Kar yağıyor. Hay maşallah nazar değmesin.
Getir bana.
Çok güzeller ya.
Annesini al şu. Kalksın gel.
Şunların güzelliğine bak.
Getir buraya getir.
Gel bakalım anaoğul.
Gel kızım gel.
Poyraz nerede eşek? He? Tabii davar köpeği olunca zincir bilmiyorlar. Dişi de zincirde kendini sıkıyor. Maşallah maşallah nazar değmesin.
Çok güzeller. Kızım. Gel. Gel.
Sen zapt edemez. Gel.
Kız hadi az bir şey göster kız kendini.
Murat gel şunu tutmayayım bana, şunu tut.
Aman dikkat. Bu tanıyor mu Bozit'i? Bu boz kimin Halil?
Boz da bizim amcaoğlunun.
Amcaoğlunun.
Ha, amcaoğlunun.
O da yüksekmiş ha maşallah, ayaklıymış o da. Toplamda kaç tane köpeğin var Halil? Bundan başka köpek de var mı?
Var abi, 7 tane köpeğimiz var.
Nazar değmesin maşallah. Çok güzeller ya. Acayip hoşuma gitti. Hele şu dişi başlı başına bir tarih. Yani gözlerinin renginden, ağzından, kafasından, her şeyinden müthiş bir dişi ya.
Gel kızım gel.
Bayıldım.
Boz da bizimki sayılır abi. Bizim amcaoğlununki beraberler zaten, beraber de sürüye gidip gelirler bunlar.
Birlikte sürüye gidiyorlar.
Evet, birlikte sürüye gider gelirler abi. Yani beraber de avlanırlar, bu kancıklarla beraber giderler.
Ama sen az önce çok güzel bir şeyden bahsettin. Dedin ki erkek köpeklerimi davara salamıyorum ancak kendim gidersem yanımda bırakıyorum diye.
Evet abi.
Çünkü bölgedeki diğer çoban köpeklerinden kavga ediyorlarmış ve Halil'in şöyle bir serzenişi oldu.
Evet abi, kavga ediyorlar abi.
Diyor ki abi adamların kurtçul köpek yerine boğuş köpeği besliyorlar değil mi?
Heh.
Senin köpeklerin
Evet abi, geçen sene mesela kurdu kaldırıyor. Başka sürünün köpekleri önlerine geçiyor.
yani bunlar kurdun izinden giderlerken diğer köpekler gidiyor bunlara çöküyor.
Giderken gidiyor bunlara çöküyor abi. Zaten şunları bırakamıyor. Şu erkeğe zaten bıraksa bizim köpekleri yıkar. Ama erkek bırakamıyoruz.
Yani çobanlar arasında husumet mi doğuyor?
O husumet oluyor abi.
E abi o zaman doğal karşılaşma bu. Adam da köpeğine şey yapacak yani güvenecek.
İşte yapmıyor abi ya, onu da yapmıyorlar.
Yani ben de istemem tabii ki de gidip dövüşsünler ama çoban yetişip ayırır ya bir şey olduğunda.
Hayır. Çobanlar da onu yapmıyor. Çobanlar geliyor vuruyor. Yılgın zaten şey klasik.
Zaten bu Anadolu'nun klasiği. Yani köpekler mutlaka iyi ise kafaya illa değneği yiyorlar abi.
Yani değnek yer. Zaten değnek yemezse zaten bu halde durmaz.
Değil mi?
Korkmaz.
Değnek yiye yiye yılıyor hayvan. Lan sen ne güzel bir dişisin ya. Gel bir kere seveyim seni hadi gel. Gel.
Gel. Çok.
Çok ürkeksin ya sen. Senin dişlerine bakabilir miyim?
Mesela bunların bir huyu da daha var.
He?
Mesela Temmuz ayında yara hastalar geri davara giderler. Davarını bırakmazlar.
Değil mi?
Sıcakta güneşte yatarlar. Soğukta karın üstünde yatarlar. Yani aksine derler çapar köpek sıcağa gelmez. Mesela sıcakta ben fark ederim çapar köpek güneşin önüne çıkmış yatıyor.
Sizin buraların çok sıcak olacağını düşünmüyorum. Oluyor mu?
Sıcak oluyor abi. Temmuz aylarında sıcak oluyor.
<laughs> Ben donuyorum şu anda.
<laughs> Abi mevsimi.
Hay maşallah nazar değmesin.
Yani
Şu içerideki senin diğer genç yavruları da görelim mi?
görelim abi.
Yavaş yavaş onların da yanına geçelim.
Geçelim abi.
Gerçekten arkadaşlar yani ben o kadar büyük bir keyif alıyorum ki evden çıktım. Buraya aşağı yukarı 700-800 kilometre civarında yol yaptık. İşte ülkemiz o kadar güzel bir şey ki ben Anadolu'daki çobanların hepsine senin adından teşekkür etmek istiyorum. Sizler sayesinde bu kadar güzel köpeklere sahip çıkılıyor.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Hiç ummadığımız yerden ummadığımız güzellikteki hazineler çıkabiliyor. Değil mi?
Yani.
Bir sonraki videoda da Nasır'daki gizli hazineleri size göstereceğim arkadaşlar. Onda da birbirinden güzel köpekler var ama şu dişiye bayıldım. Yani mesela insanın gönlü ne istiyor biliyor musun? İşte bu kadar güzel bir dişinin çok güzel erkeklerle buluşup, değil mi?
Yürümesi lazım abi.
Üremesi lazım.
Yok.
İstediğiniz damızlık kalitesinde erkek olmayınca
Ya işte bir ara işte bir ola boğuş şeyi vardı. Millet boğuşa heves salınca elindeki köpeği ister
Evet. Hazineleri de attı.
güzel köpekleri bozdular.
istemez hep kırdı yani.
Verdim.
Hep kırdı. Biraz yüksek olsun, boğuşsun, işte şöyle olsun, böyle olsun.
Isın.
Yani böyle köpekler bitti yani.
Ama bunun farkında olmanız da bence çok güzel. Çünkü insan bazen hata yaparak doğruyu öğreniyor.
Okay. Aynen.
Aynen, aynen, aynen.
Bir de yaşayarak öğrenme, öğrenmenin en kalıcısı.
Ama şöyle bir şey de söyleyeyim abi, şu anda bulaman yani.
Bulan.
Bulaman, o köpekleri bulamazsın. Yani şöyle bakıyoruz yani, izliyoruz, yok.
Yok.
Aynen. Yine bak ama serpiştirme olarak köylerden çıkıyor.
Saracak köpek yok. Ha vardır ama işte aynı dediğin gibi Birol abi sen diyorsun bak böyle bir dişi diyorsun. İlk defa gördüm işte böyle. Vardır da yani millet şey yapmıyor abi ya.
Evet.
Yani göstermek istemiyor veyahut da atmıyor.
Lütfen.
Bir sosyal medya kullanma şeyi yok yani.
Şimdi bilindik köpekçilerdeki köpekleri herkes biliyor.
Bir.
Önemli olan böyle dağın taşın başında bilinmeyen
Aynen, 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 aynen abi.
Aynen abi.
Aynen.
böyle gizli hazineleri ortaya çıkartmak lazım.
Vallahi o iş, onu da sen çıkaracaksın abi.
Çıkaracağım. Ha.
Eyvallah.
Bunları da sen ortaya çıkaracaksın.
Onu da sen çıkaracaksın abi.
Allah razı olsun.
Onu da sen çıkaracaksın.
Bunları yerine alalım, bir de eniklere bakalım hep birlikte.
Tamam abi. Gel.
Hadi gelin bakalım, gel.
Yavruları getir abi.
Değerli dostlar, böyle tamamen spontane kayıtlar yaptığımızda bazen sohbet akıcı gitmeyebiliyor.
Ha? Ha oradaydı.
Netice itibariyle biz profesyonel bir sunucu değiliz.
Aha tandırdaydı.
Birlikte video yaptığımız insanlar da profesyonel kişiler değiller. Köyde denk geldiğimiz birbirinden değerli çoban köpeklerimize sahip çıkan kadim çobanlar. Yani onlara binlerce kez teşekkürler. Bu kadar güzel köpeklere ve karakterlere sahip çıkıyorlar. Maşallah maşallah. Halil, birbirinden güzel köpekler varmış burada ya.
<laughs> Abi köpeklerimiz.
Genç kadro ha.
Genç grup abi. Burası da genç grup abi.
Vay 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 vay. Çaparların güzelliğine bak. Bir tane de boz. Boz merhaba. Merhaba, ne haber? Bu da gençlerden herhalde. Bu kaç aylık Halil?
Evet abi bu enikler abi. Bunlar da 10 aylığını buldular abi. 10 aylık.
Bunun ismi nedir? Annesi babası burada mı?
Bunun adı Kiraz abi.
Kiraz, ne yapıyorsun kız?
Bunun adı Kiraz.
Hırlıyor musun sen? Hırlayıp hırlamadığını da göremiyorum. Merhaba, gel. Abi köpeklerin hepsi acayip donuklar bu arada gerçekten.
<laughs> Donuklar.
Herhalde senden başka insan ilk kez mi görüyorlar? He?
Abi bizim bura
Abi tiplerinden belli çok adamcılar.
Biraz, değil mi? Yani.
abi burada kimseyi görmezler.
Yok, köpekler aşırı derecede donuklar. Hiç ne bir
Donuklar.
Köpek adama gelmez abi.
kuyruk
Bir şu
Bir
sallayayım, ne bir şey yapayım.
köpek adama.
o da gelir. O da yeri geldi.
O da ezgin bir bozite benziyor.
Ondan sonra abi şu Şirin'in en iyi.
Yine bunun mu kızı?
Yok onun kızı değil abi. Bunun kızı.
Ha, bunun en iyi.
Ya bu bunun yeni abi.
Anne bu. O da çok güzelmiş maşallah maşallah.
Bunlar ikisi üçü bunun yeni abi.
Köpeklerin hepsi şöyle bakıyorlar bak.
Tabii benim şu anda burnum bandajlı, ne derece gözüküyor bilmiyorum ama yani en ufak bir kuyruk sallayayım, gel seni seveyim yok.
Yok abi bunlar.
Zaten sürünün büyük olasılıkla kokuda ve avcıda bu iki dişidir değil mi?
Kokuda abi iki dişi abi.
Lideri.
Bu yandan yetişiyor.
Gençlerde yandan yetişenler.
Bunları bu sene bırakıyoruz abi.
Bak az önce senin söylediğin şey Nasır. Mesela bakın arkadaşlar, köpeğin içerisinde kangal kanattı oldukça yüksek. Fizik olarak da kangala çok yakın bir fiziği var ama içerisine çoban köpeği girdiği belli oluyor.
Evet, belli.
Mesela anne daha orijinal bir kangalla eşleşse kangal tipinde köpek çıkar. Şunu söyleyeyim, yani her köpeğin safkan kangal olma zorunluluğu yok. Çünkü çoban da görevini yerine getiriyor mu getiriyor ama bu kadar güzel bir dişiyi görmüşken insan da işte onun hak ettiği erkekle eşleşmesini
Heh,
Aynen, aynen, aynen.
talep ediyor yani.
aynen dediğin gibi.
Yoksa karakterleri zaten köpeklerin 10 numaradır ama
Zaten sert, çok sert köpekler hani karakterinden belli zaten.
insan istiyor ki mesela bu kadar güzelini bulmuşken, değil mi?
Asla kuyruk sallamıyorlar.
Maşallah, nazar değmesin.
Yani
Bak şu dişin kızana gelirse gerçekten üşenme.
Sen.
Senden rica ediyorum. Mesela şey yapalım. Süleyman benim yakın dostum.
Tamam abi.
Kızana geldiğinde bunu üşenme, götür. Süleyman'ın köpeklerle ya da Sivas'taki başka arkadaşlarımızın köpeklerinden iyi bir tane erkekle
Tamam abi.
iyi bir tane.
eşleştirip ondan
Eşleş.
Aynen, aynen, aynen.
Son.
son bir ağız yavru alalım.
Heh, alalım abi. Doğru.
Kesinlikle türetilmesi gereken köpekler. Çünkü bu hazinelerin kimisi işte Yozgat'ta çıkabiliyor.
Kimsin?
Kimisi geçenlerde biliyorsunuz Afyon'da bir video yaptım. İki tane yaşlı erkek köpekler vardı o terk edilmiş köyde.
Evet abi yaptım. Doğru.
Nereden gelir aklına oradan çıkacağı değil mi mesela o
Çık
Aynen.
köpeklerin?
Doğru diyorum abi.
Ama bunların buluşması lazım. Biz bunların böyle menajerlik işlerini yürütüp <laughs> iyi köpeklerin üretilmesine katkı sağlamamız lazım.
O işte sana düşüyor Bilal abi.
Sen.
Onu da sen şey yapacaksın.
Eyvallah. Şu köpek de çok davarcı olduğu belli gözlerinden.
Abi bu çok da varcıl. Bu yani olmazsa olmazımız bu. Dişlerin yanında zaten bunu bırakıyoruz.
Gizli kahraman.
O zaman bu boğuştan ziyade davarın peşinde demek ki rahat ediyorsun.
Dişlerin yanında bunu bırakıyoruz biliyorsun. Ya bu iş boş alakası olmaz abi. Davara gider gelir.
Bu nereden geldi Halil?
Bu da bizim eski köpeklerin cinsi.
Bir de şeyi soracağım size ya, nasıl sen daha çok biliyorsundur.
Bu da bizim eski köpekler.
Bu Akdağ Madeni'nin köpekleri tüm Türkiye genelinde meşhur. Özellikle 90'lı yıllarla 2000'li yıllar arasında tüm Türkiye'ye köpek dağılmış.
Öyle bahsederler abi sürekli yani öyle.
Nedir bu Akdağ Madeni'nin köpekleri yani? Çoban köpeği mi var burada, kangal mı var? Çünkü Sivas'a da yakın bir nokta.
Ya şimdi aynen biraz da bence yani tahminime göre şey dağlık olduğundan şey kesim olduğundan yani köpekler sert çıkıyor yani orada.
Hala var mı o bölgede iyi köpekler?
Vardır abi, vardır.
Vardır, vardır. İlla ki vardır yani.
İllam ki vardır abi.
İlla ki yani.
O zaman sizden bir ricam var. Akdağ Madeni'yle ilgili bana oradaki davarcılık yapanlarla ilgili bir keşif yaparsanız o bölgeyi de şey yapmak istiyorum, çekmek istiyorum.
Ya ben şey yaparım irtifat aynen yaparız abi.
Ben izleyenler de
Onu zaten şimdi buradan Bektaş Ayna'nın yanına gideceksin. Mesela o daha yakın oraya.
daha mı yakın?
Daha iyi bilir yani.
Tamam, ondan da konuşuruz. Değerli takipçilerim.
Bizim bir arkadaş da var. Servet diye bir arkadaşım var. Geçen Akdağ'dan çok güzel bir dişi getirmiş mesela.
Hı hı.
Kendinde güzel bir erkeği var. Hatta yani Halil şu dişiyi de oraya götürebilir yani. Ben sana resmini de isterim abi bak.
Güzel olur.
Yani bir okey verirsen Halil oraya da götürürüz yani. Güzel bir köpek yani.
Süper olur. Ben izleyenlerin de yorumlarını almak istiyorum arkadaşlar. Yozgat Akdağ Madeni bölgesini tanıyanlar varsa, bu bölgenin köpeklerini bilenler varsa şey yapalım.
Yani çok güzel bir dişi getirmiş. Çok da hoşuma gitti dişisi yani.
O zaman ne yapalım biliyor musun Halil?
Ne yapalım?
Benim Tahminimce Nisan ayı içerisinde bayramı atlattıktan sonra biz yine çıkalım buraya gelelim.
Tabii tabii abi, her zaman bekliyoruz abi.
Tamam abi.
Drone'umuzu da uçururuz.
Aynen aynen abi.
Tamam abi.
Köpeklerin sürüdeki tepkilerini çekeriz.
Aynen dediğin gibi.
Tamam.
Bir kara
Tamam abi.
Tamam.
çaydanlık yaparız.
Aynen aynen.
Tamam abi.
Tur esnasında ben böyle vlog gibi hani bugün burada bu kadar birbirinden güzel çaparları görmüşken ekrana getireyim istiyorum. Tamam, üzülme. Hep çaparları övdüm ama sen de yakışıklısın. Bu da mı adamcı?
Bu yerine göre abi öyle şey yok ya. Yani abi bunu abi boz diyor.
Bunun ismi neydi? <laughs> Bu isimsiz kahraman.
Boz. Boz.
Adam o kadar işini iyi yapıyor ki kanka, isim verme gereği bile duymamışlar. En büyük emekçi sensin. Biz bütün videoda çaparları övdük. Adını bile söylemediler senin. Ah kıyamam sana ya.
Ya bu da yani sürüde yani görevini bize aşağı yukarı 7-8 senedir yanımızda görevini başarıyla tamamladı.
Tam bir emekçi. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi her yer ciddi anlamda çamur.
Yani
Biz tabii ki de araziye uygun giyinmeye çalışıyoruz ama arabada çizmeler var. Gönül isterdi bu köpekleri bizzat sürünün başındaki görevlerinden çekelim.
şunu çek.
Ama kesinlikle bir çekimi daha hak ediyorlar. Ben son kez şöyle çaparların yanına bir daha bir gidelim istiyorum. Videoyu da böyle güzel bir göz banyosundan tamamlayalım. Ya dişiye bayıldım. Yani son dönemlerde gördüğüm en iyi dişiler arasına girecek kadar güzel. Kendini çok sergilemeyi sevmiyor ama sergilemese de onu köpekçiler görüyordur.
Gel kızım, kalk. Kalk kızım.
Onda nasıl bir cevher olduğunu bilen bilir. Nazar değmesin. Bayıldım. Gönlüm istiyor ki onların ikisinin arasına gireyim. İkisine birden böyle sarılayım.
Sen sar.
Çok güzel bir kapak fotoğrafı çekeyim. Zaten burnumun yarısını aldılar. Kalan yarısını da Poyraz alır, değil mi? <laughs> Geriye hiç burun kalmayacak ondan sonra. Hadi sen onu tut, ben de şöyle geçeyim. Gel. Gel, merhaba. Tamam, ben bir şey demiyorum. Değerli dostlar, bugün Kırşehir Çiçekdağı Yalnız Ağaç köyündeydik. Hemen Yozgat sınırının dibindeyiz. Yani Kırşehir'den daha çok Yozgat topraklarına yakın bir nokta.
Yozgat topraklar.
Birbirinden güzel çapar kangalları gördük. Evet, farkındayım, biraz daha kısa bir video oldu. Bizim kanalımızda genelde biz 30-35 dakika civarında videolar yapıyoruz. Ama daha güzel bir günde koyunların da meraya çıktığı bir anda hayvanları bizzat görevlerinin başında çekmek için söz veriyorum.
Söz. Tamam abi.
Ramazan bayramından sonra tekrar seni ziyaret edeceğiz.
Tamam abi. Bekliyoruz abi. Sizi bekliyoruz.
Ama şunun da sözünü verelim. Şimdi Ramazan bayramı, herkes oruçlu.
Sen.
Güzel bir kara çaydanlıkta çay, kuzu da keseriz.
Kuzu da keseriz abi. O zaman kuzu. <laughs>
Orada böyle tam bir günü çıkartalım. Sabah buradan davarlan çıkalım, akşam geriye beraber dönelim.
Tamam abi. Gel. Tamam abi.
Değerli dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ben Allah ömür verdiği sürece, elim ayağım tuttuğu sürece Türkiye'nin farklı noktalarındaki bu kıymetli davar köpeklerini, sürünün başında görevlerini yerine getiren bu özel köpekleri ekrana getirmeye devam edeceğim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Aynen öyle.
İyiyse arkadaş.